Hey.
Po të bëmë mara qëtu.
I qa me ba një ekip, apo sa?
Po ju smoke bre kir.
Pi, po, ta qa mi bo, tre veta.
Ma ba, ke gajte.
As nuk e smoke as.
Önün dolu İsa orası.
Dolu çıkır.
İsa sol aşağı dolu adam sıkıyor orada. Bomba at oraya.
Duyuyorum abi, duyuyorum. Evden bomba yiyoruz. Burayı oynamamız lazım abi. Bomba atıyorum bir tane. Muhammet abi. Muhammet abi bomba var önünde. O içeride kal.
Tam bir tane daha var.
Adamı gördüm, bayılacağım. Bekle.
Bomba yiyeceğiz abi. Muhammet abi molotof geldi.
Candayım, o da sıkıştı kaldı oraya. Oynadı.
Vuralım abi bunu oynayıp.
Kanka 40 FPS. Bomba atsanıza. Helal.
Gel gir.
Bekle abi, acele etme. Adamların yeri bizimkinden kötüymüş ya.
I kërë ko ka i pak i dëmtum gjys, ama s'ka të ka marrë.
Që njerë.
Wow, wow!
Hey, ik nik.
O vlla e rroka mëre, 2-3 herë pa shka zotin.
Ma be bir.
Help! Po, ma.
Një smoke besari. Një smoke një.
Ninj, kapëm ninj. Jo, ja save jam, veç kapëm.
Një smoke e kam unë veç.
Oh, në smoke, një ka kajt në unë që.
Livret pak një si.
Na push.
Ik një se din lokacionin, sa.
Ma bre ninj, kush ka bon, 0.1 më ka lëshu.
Form up on me.
O, deka one, do të më shtu. A, ja, ka. Ka.
Hey!
Ua, në smoke ja ka isha familjen. Në krejt ja ka isha.
Adam var açık.
Watch out!
Bekle.
Gidelim mi? Ne diyorsun?
Çek baygınları çek.
Son bir onlardan.
Açık, çok açık oynuyorsun. Çok açık oynuyorsun.
Biliyorum abi. 4 kısım vardı ya.
Oy!
Abi Yedi biraz. Öldü mü abi? Bitti abi. Helal be abi. Hohoy.
Abi Discord'dan bir yayın verir misin?
Oğlum adamlar one man squad dedi. Üstüne bir de var ya. Oy.
Helal Allah.
Discord'dan yayın açsana abi sana zahmet.
Bir dakika.
Bekle bekle, arabadayız. Araba kullanıyorum Ahmet abi.